Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar bugünkü üçüncü video, lütfen destek verin. Günde üç video atıyorum yani. Yani lütfen. Şimdi az önce video çektim. Daha şimdi yüklüyorum. Tekrardan video çekiyorum. Bu arada bir şey gördüm. Yani keşfete düşmüş bir sürü yorum oldu. Yani yorum yapan, takip eden herkese çok teşekkür ederim. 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 Şaka yaptım. Şurada dursun mu? Nerede dursun bu facecam? Şöyle canını göremiyoruz. Şurada. Şurada durmaz. Şurada iyi ya. Size şöyle atacağım. Şöyle bir de buz büyücüsü. İskeletleri de işi bitiririz. Hatta havan atalım da havana çekelim lan. Oğlum bir dakika, çok tehlike, dur. Neyse dur, cadı falan alır onu. Cadıyla alır mıyız? Hmm. Sıçtık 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 sıçtık. Bana at artık şunu. Neyse. Arkadaşlar cidden Clash Royale bayağı kötü oynuyorum. Onun için özür dilerim. Kuleye hafif vursak iyi. Tamam patlat. Neyse aldık onu. Tek atalım şöyle hop. Hop. Lan oğlum buz büyücüsü adam onu nasıl alamıyorsun ya? İki, üç kere, dört kere vurdu alamadı lan. Çok kötüymüş lan, ben kullanmam bir daha. Neyse. Arkadaşlar böyle facecam bu yani kamera bu taraftan dolayı kendime bakarken aşağıya bakmış oluyorum. Sizi görmüyorum. Size bakmıyorum. Oğlum ne biçim genzim şey var lan. Şu ipne şunlar, ciddi söylerim ipne ya. Mega na Mega Knight. Ne demekti lan? Ha, Mega şövalye. Alın şunu ya. Havan vur artık, havan vur vur. Ne bu kadar ya? Sonunda. Al, havana kırdılar. Kıramadılar. Havan bir tane daha vuramadan ölecek. Vurdu lan. Atla hadi. Atla lan. Mal. Havadayken atılır mı o? Birazcık kart beklettim. Şimdi beş olsun da. Helal. Bir oyuncu dedim yanlışlıkla, pardon. Şöyle bakalım mı? Şimdi sen şöyle. Şöyle havan. Sen de şöyle git abicim. Meyne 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 meyne. Yapış ona lan. Yapışın lan ona iskeletler. Ananızı siksinler sizin. Tövbe estağfurullah. Her şeyi attım. Şunu da atalım. Kıramadı. Aynası yoktur inşallah. Aynası yoksa iyi. Evet. İyi oyundu. İyi oyundu diyelim. Öpücük atmayacağım. Bunu atacağım. Bunun anlamını bilenler yoruma gelsin. <coughs> Ya beş yıldız olmadım. Roketo yetmiş. Ama yedi seviye benim roketim zaten güçlü değil ki. Şuradan ne alsam? Şunu alacağım. Kalsın yani. Kundakçı mı? Bir dakika. Bu nasıl on bin lan? Ben bunu keşke biriktirip alsam ya. Niye almıyorsam? Aynı İstanbul Gaz videosu çektim. Ona gidip yani hem takip etmeyi unutmayın hem yorum yapmayı unutmayın. Hepsini yapın. Bütün videolarımı lütfen ya lütfen. Hem iksir kazanırız. Ne iksir kazanırız? Bir iksir. <gasps> Oç, oç, oç mekanı. Meşhur oç. Neyse. Şuraya şunu çekelim de. Abi kimse mi uğramadı? Ben daha havan atarım. Tamam havanına. Yılanı savunduk ha. Artık yani daha ne kadar çok savunalım. Evet bu ana kuleyi kaybettik. Kaybetmedik. Kaybettik. Sizin amına da. Arkadaşlar ben cidden çok kötü oynuyorum bu oyunu ya. Deste yapmam lazım. Bana yorumlarda bir deste önerin ya. Saldım maçı bilerek. Bir oyunu diyelim bari. Öpücük de gönderelim. Ah. Da, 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 da. Bu videoyu üç maç yapıp bitireceğim. Söyleyeyim. Belki de dört maç yaparım hadi hadi. Şunlar şöyle osurukların hepsini teker teker gönderelim. Şu facecam biraz küçülteceğim. Tamam mı? Şuraya koyacağım abi. Şimdi şu an gel şövalye. Şimdi bina kartı alalım. Bina kartını alalım. Havan alalım. Ben havan oyuncusuyum. Dondu. Neyse tamam. Şimdi hava savunması için silahşör alacağım ama silahşör almayacağım. Silahşör aldım şöyle hava savunması için. <clears throat> Ne alsam? Bir oyalık yap. Mega şövalye alacağım. <gasps> Tamam tamam. Ama bütün oyalıkları kullansam mı? Yok. O kadar da değil amına koyayım. Şöyle düşük düşürelim azıcık seviyesini. Çok oldu. Bitti tamam. İyi deste oldu bence. Hadi başlayalım. Çakacağız adamlara. Oynanıyor final. Babalar final. Wow. Saat iki yüz milyar. Havan. Aa nasıl? Abi direkt mega şövalye yapacağım. Ne yaptın? Hoppala. Mega.
İnşallah iskelet ordusu kullanıyordur. Tamam bir dakika. Silahşör göndereceğim arkasından. Hı. Lan geri zekalılar zaten onları şeye gönderecek, göster, gönderecektim ben. Adam bunu öğrenmiş oldu ya. Neyse binasını aldık. İnşallah şeye odaklanır. Tamam çok iyi. Ha, aldık binayı. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Gönderdim bunu. Bunun evrimi vardı değil mi lan? İskelet ordusu at, iskelet ordusu at, iskelet ordusu at. İskelet ordusu at, iskelet ordusu at, iskelet ordusu at. Slasher atacağız, yapacak bir şey yok. Ya zaten alamıyor bir şey. Aa evrimde miydi bu? Onları atalım da çıkanlar gitsin. Oğlum ben niye binayı bıraktım lan? Neyse. Binayı bıraktım yanlışlıkla. Koş artık koş. Yemek şövalye atalım evrimli. Belki alır o taraf. Sesim gitti lan iyice. Neyse. Oğlum şu anasını havan atıyorum. Neyse o sürpriz kutuyu patlatır o piç. Slasher attım şu şekilde. Lan hadi dönüşün artık he. Sıçtın anasını sikti. Hadi ne bokasın? Şöyle. İyi oyna. Tamam, iksir kazandık. Çok iyi çok iyi arkadaşlar. Tamam. Bir dakika. Şöyle şunu atalım. Bir tane ejderha. Sen. Tamam. <gasps> Goblin Core şöyle atalım.
Ne oluyor lan? Dan. Elektrofizat. Neyse çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi savunduk. Altıma sıçtım lan. Neyse. Goblin kurs. Ele beni dönüşsünler lan. Biraz beyin olsa amına koyayım. Şöyle. Tamam şöyle. Goblin kurs. Evet, çok iyi. İyi oyunda diyelim bari, adam iyi oynadı, iyi oynadı. Seni yok çok atıyorum. on dakika olmuş. Son maç. Bu maçı da kazanmak istiyorum. üç maç atacağım. O da şövalye oğlum. Olamaz. Olamazmış. Ama vuramaz şey ya. Tamam şöyle. Cehennem ejderhası bırakalım şöyle arkadan. Ben de soldan gidiyorum, adam da soldan gidiyor. Bir tane daha vurdu, çok iyi oldu bu. Ben mega şövalye bırakacağım ya. Şöyle bekletmeden bırakayım da. İkisini de alsın. İyileştirici ruh atacağım be. Havada şey oluyor. Geliyor. Şunu atıyorum. Havana odaklan. Havan şeye odaklan ya. Allah için ona odaklan. Neyse şöyle şöyle çok iyi çok iyi vurdu ona. Hı. Ben vuramadım al. Abi kaçıyor bildim bunlar. Hey, neyse tamam alır lan herhalde alırız. Daha hiç vurdu lan ki. Tamam az vurdu Allah'tan. Ne az, hiç de az vurmamış bu arada. İksir kazandık. Siyah şöyle birkaç tane vuruyor Allah için abicim. Al ananı sikim gitti pek attı. Ben ne bakayım bunu bari ortaya çekelim. Ee, şimdi çok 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 tek yiyor değil mi ya? Tek yiyor tamam. Kuleyi bıraktık. Kuleyi bıraktık arkadaşlar. Hadi çeviririz belki Pekka'yla. Hop. Pekka ne? Pekka'ya bu. Pekka helal lan. Helal ananı. Neyse havan bırakayım direkt. Gitti bir tane daha vurdu ya.
Bir devrim pek attı orospu. Savunamıyoruz ki. üç iksir yok mu? Oğlum adam ağzıma sıçtı ya. Bravo diyelim. Şunu bırakalım. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Clash Royale'in ikinci bölümünü çektik. Güzel oldu. Bu tarz oyun çok gelecek. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İhmal etmeyin ve takipte kalın. Eğer ilerleyen zamanlarda yüksek abone ve yüksek kitleye sahip olursak yani şey yapacağım, yayın açacağım. Haberiniz olsun. Seviyorsunuz. O kadar çok seviyorsunuz ki. Bye bye.